Can diye yazdım seni. Tüm dostlar gitti de bir sen gitmedin. Herkes bakarken gözyaşım sen sildin. Bir kardeş, abla gibi hep sevdin. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Can bildiklerim hep sırtımdan vurdu. Güvendiklerim hep uzak durdu. Can bildiklerim hep sırtımdan vurdu. Güvendiklerim hep uzak durdu. Elimden, elimden yalnız senin elin tuttu. Yüreğime can, can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Karanlık dünyama ışık tutansın. Bu zor günlerimin tek sırdaşısın. Karanlık dünyama ışık tutansın. Bu zor günlerimin tek sırdaşısın. Benim en iyi dostum, arkadaşımsın. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Kimseler tutmaz bak senin yerini. Herkes unuttu, unutmadın beni. Saygıyla anarım şimdi ismini. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Kimseler tutmaz bak senin yerini. Herkes unuttu, unutmadın beni. Saygıyla, saygıyla anarım şimdi ismini. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime can diye yazdım seni. Yüreğime, yüreğime can, can diye yazdım seni.